Evet arkadaşlar bugün Roblox yasağına rağmen Roblox 20'yi göstereceğim ama PK Pro in, indiriyoruz. indirdikten sonra giriş yapıyoruz. Uygulamayı yüklüyoruz. Yüklendikten sonra arama kısmına Roblox yazıyoruz. Sonra oradan Roblox yüklüyoruz. Roblox yükledikten sonra Sejiro VPN'e giriyoruz. Sejiro VPN'i aktif ediyoruz. Bunu yapmazsanız girmez. Sonra robloxu giriyoruz. Ve bu kadar Roblox'a girmiş oluyoruz. Keyfin çıkarın abone olmayı like atmayı unutmayın